Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's katman listesi yapacağız. Evet, hadi boş olmadan başlayalım. Tabi burada e, bayağı bütün karakterler var. Çöp Teter kulüp, e, Çöpçü Kulübü'ne kadar ve Mahmut Usta'ya kadar. Nerede Mahmut Usta? Mahmut Usta. Tüm karakterler var. Vanny de var. Eh, şey, Sister Location'daki Mike bile var. Bak şu. Bak şu bu. Ben buraya polis yazmışım ben. Çöp. Tamam. Bu arada bazı katmanlar yok. Evet, Rockstar Foxy. Rockstar Foxy aslında çok kötü değil ama biraz şey işte, iyi değil de koyuyorum ben. Bu ne? Ya bunlar şey ya, bunlar kötü. Bu ne? Alakasız. Ee, Toy Freddy. Dur, bu Toy Freddy ha. E, Toy Freddy yani o kadar iyi değil. İyi değil de koyuyorum. Purple Guy. Purple Guy. İmkansız. Purple Guy bu katliam başladı. Foxy. Evet. Foxy çok üstümüze koysa da yine güçlü. Fena değil koyuyorum. Ama bu şey neydi bunun adı? Abi bu şey F NAF altıdaki bilgisayarda duran Freddy. Freddy miydi? Neydi bunun adı? Toy Bonnie. Toy Bonnie direkt Foxy'nin jumpscare'la yanına koyuyorum. Ee, Circus Baby. Ben bunu çok bilmiyorum ama kızını e, Michael Afton Purple Guy'ın kızını yok eden şey bir değil. Nightmare B B. Balloon Guy'ların alakası yok abi. Hiçbir şey yanmıyorlar. Sadece jumpscare atıyorlar, gidiyor. Puppet. Evet, puppetlar güçlüdür. Puppetlar. Mankenler. Ya Sister Location'da ele alıyorlar yine. Ee, bu neydi? Jeko Jeko Bonnie. Jeko Nightmare Bonnie. O biraz güçlü. Şimdi o iş ona geldi tabi. Bu ne? Ben bunu anlamadım. Chica. Çöplük. Mangle. Mangle biraz aptal ya. Ee, Mangle aslında güçlü değil. Boş ver.
Dur bekle, bu Circus Baby. Burada Circus Baby. Ee, neyse. Bu ne? Aa, bu havalandırma örümceği. Bu Security Breach'te adı ve bu güçlü. Nightmare Balloon Boy. Bunun hiç alakası yok. Boş ver. Bu sadece bir mod. Circus Baby. Aynı katmanı koyuyorum. Bu kız. Hiç güçle ilgili bir şey yok. Bu ne? Dark Freddy herhalde. Dark Freddy bence iyi değil ya. Daha biraz güçlü. Şöyle. Fena değil. Oh, Moon. E, güneş adam. Yok, ay adam. Bu güçlü. Bu ne? Aa, bu Fredbear. bin dokuz yüz doksan sekiz ölümüne sahip. O yüzden bu güçlü. Monty. Monty, Monty, Monty. Çok güçlüdür Monty. Ee, Funtime Foxy. Hızlıca koyalım bunu. Bunlar ne? Bunlar ben. Bunlar alakasız ya. Sundrop. Sundrop'un bir alakası yok. Şöyle koyalım. Ee, Chica. Withered Chica. Fena değil. Funtime Freddy. Funtime Freddy çok iyi değil ya. Şuraya koyayım. Nightmare Golden Freddy. Bak iş buna geldi. Bu güçlü. Çok güçlüye koyuyorum. Balloon Boy. Koy bunu buraya. Çöplü. Bonnie. Bonnie aslında güçlü. Gregory. Gregory. Gregory asıl oyuncu. O yüzden öldürmesi imkansızdır. Tekrar doğup dur. Nightmare Bonnie. Koy bunu. Bu tehlikeli değil. Oo, neydi bunun adı? Nightmare Go Black Golden Freddy. Bu güçlü. Bunun bir özelliği yok. Ee, Mahmut Usta ne? Evet, Withered Bonnie. Withered Bonnie çok güçlü değil. Withered Foxy. Withered Foxy'yi durdurmak biraz sıkıntı oluyor. Güçlü. Bu alakasız. Golden Freddy. Evet. Çekişmesi çok sıkıntılı. Güçlü. Bu ne? Küçük Freddy'ler. Freg, Freg miydi? Neydi bunların adı? Bunlar güçlü. Daha doğrusu yok. Şöyle fena değil. Ee, neydi bunun adı? Adı aklımdan geçiyor. Neyse, bunun bir alakası vardı. Şöyle. Ve iyi değil ya o da. Funtime Chica'dım. Yok, bu Rockstar Chica. Rockstar Chica'nın bir alakası yok ki. Withered Freddy.
Güçlü. Bu ne? Springtrap. Gü- çok güçlü. Chica. Chica güçlü de o kadar güçlü değil. Dur sandığı şuraya, şuraya koyayım. Bu ne? Bu ne abi? Hmm, Chica'nın cupcake'i. O biraz alakalı aslında. Shadow Bonnie. Şuraya koyacağım. Fena değil. Ee, Withered Fox. Yok, Phantom Foxy. Phantom Foxy'nin bir alakası yok ya. Aa, Security Breach Vanessa. Vanessa güçlü aslında. Şu, fena değil listesine koyayım. Karakterler azalıyor. Ee, burada ne var? Şey, Nightmare Foxy. Nightmare Foxy'nin bir alakası yok ya. Hiçbir şey ya olmuyor ki. Bu ne? Toy Chica. Toy, Toy Chica'nın bazı havalandırma sıkıştığı da biliniyormuş. Bu ne? Ben buna... <laughs> Ee, El Cips'teydi bu değil mi? O güçlü değil. Aa, bu FNAF altıdaki şey. Neydi onun adı? Ben FNAF altıdakileri hep unutuyorum ha. Ee, Phantom Freddy. Phantom Freddy'nin bir alakası yok. Çöp. Please stand by. Bu çok iyi değil. Ee, Phantom Chica. İyi değil. Phantom Foxy fena değil de koyarım. Bu şey Kablolu Freddy'ydi. Aa, bu fi, siyah Freddy. İyi değil. Bu ne palyaço? Aa, bu şey reklam açka. Hey, Glamrock Freddy. Glamrock Freddy güçlüdür abi. Tabi buraya koymayacağım. Şöyle imkansız yapıştıralım. Glamrock Freddy bir kraldır. Ölümsüzdür. Aa, bu Glitchtrap. Glitchtrap güçlü. Herkesin aklını çele, çelebiliyor. Bunun bir alakaları yok. Ballora. Asıl karakter şeydeki. Fena değil derdim. Bu Slingo'ydu herhalde. Ee, Jack o Jacko Chica. Jacko Chica.
Yok, bu değil. Şuraya koyacağım. Ya Balloon Boy'ların bir alakası yok ya. Endo. Security Breach Endo'su var mı? Hı. Ya ben bunu koymamış mıydım? Oh, Golden Freddy. İş Golden Freddy'ye geldiğinde biraz şey yapar. Çok güçlü ya koyuyorum. Bunun bir alakası yok. Bu sadece bir reklam. Evet, Vanny. Yani lanetlenmiş güvenlik görevlisi. O güçlü. Çok güçlü hem de. Tabii Vanny de zaten Sp e, Spring yok Glitchtrap tarafından manipüle ediliyor. Freddy. Asıl Freddy. Ee, şu, fena değil. Dur. Heh. C şey Chica'sı neydi bunun adı? Ha, Nightmare Chica. Ya çok güçlü değil o ya. Hı. Bunun bir alakası bile yok. Oo, işe bak. Night Marionette. Şimdi Night Marionette güçlü. Hızlıca güçlü listesine koyalım. Oh, bu Circus Baby. Bu da güçlüydü. Şöyle güçlüye koyalım. Güçlü de hak ediyor. Bu, bunların bir alakası yok. Phone Guy yani William Afton. Bize arayarak tabi aynı William Afton. Phone Guy'ı o yüzden yukarı level'a koyuyoruz. Onlar o her şeyi, Phone Guy her şeyi başlattı. Aa, bu küçük şey, mini Springtrap. O kabuslarda çıkıyordu. Geçmesi biraz zor aslında. O yüzden güçlüye koyuyorum. Bu adam kim? Aa, bu şeydi. Spring şey e, William Afton insanı. Şun Rockstar'lar çok, bunlar güçlü değil ya. Bu e, ha. Roxy. Şimdi Roxy güçlüdür. Elden kolay kurtulam kurtulamazsın. Bu Make Puppet. Kutudaki Puppet. Bu çok iyi değil derdim. Mike. Bunun alakası yok. Sadece adını yazabiliyorsun. Adını bile yazamıyorsun. Bozuk iPad. Şunda alakası yok. Bu çocuk e, Michael Afton bu herhalde. Koy bunu. Bunlar güçlü değil. Nightmare Nightmare Mangle. Ya çok güçlü değil o. Çok detaycı.
Endo. Bu Security Breach Endo'suysa güçlüdür. Fena değil, güçlüdür. Çöp çeter çetesi. Çöp çetesi. Bunlar güçlü değil ya. Hmm, Phantom Foxy. Ee, bu da iyi değil. Evet arkadaşlar, katman listesi her şeyden sonra böyle gözüküyor. Bakın. Şöyle. Yepyeni bölümler is ve katman listesi istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Evet arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın ve bay bay.